Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gündeme dair güncel haberleri ve atamalarla ilgili son dakika gelişmelerini sizler için derliyorum. Sizler de gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Evet arkadaşlar, milyonların beklediği asgari ücret tutarı belli oldu. Asgari ücretle birlikte tüm kamu çalışanlarının maaşına yansıyacak asgari geçim indirimi dediğimiz AGI zam oranları belli oldu arkadaşlar. Asgari geçim indirimi medeni hale ve çocuk sayısına göre değişiklik gösteriyor. Arkadaşlar gelin hep beraber inceleyelim bakalım. Bekar biri mevcut AGI yüzdelerine bakalım arkadaşlar. 220 TL olan yeni indirimde 268. Evli eşi çalışmayan 264, 321'e çıkmış arkadaşlar. Evli eşi çalışmayan bir çocuklu 297 TL'den 362'ye çıkmış. Evli eşi çalışmayan iki çocuklu 331 TL'den 402'ye çıkmış arkadaşlar. Evli eşi çalışmayan 3 çocuklu 375 liradan 456 liraya çıkmış. Evli eşi çalışmayan 4 çocuklu 375'ten 456'ya çıkmış arkadaşlar. Bunlar yüzde zam oranları yansımış hali. Evli eşi çalışmayan 5 çocuklu mevcut durumda 375 alırken şimdi 456 arkadaşlar. Evli eşi çalışan 220, şu an 268 olmuş arkadaşlar. Evli eşi çalışan bir çocuklu 253'ten 308'e çıkmış arkadaşlar. Evli eşi çalışan 2 çocuklu 286'dan 348'e çıkmış. Evli eşi çalışan 3 çocuklu 331'den 402'ye çıkmış. Evli eşi çalışan 4 çocuklu 353 TL'den 429 TL'ye çıkmış. Evli eşi çalışan 5 çocuklu biri ise 375 TL'den 456'ya çıkmış zam oranıyla beraber. Toplam hepsine baktığımız zaman arkadaşlar brüt asgari ücret 3577.50, net asgari ücret bekar çocuksuz olduğunuz zaman 2825.90 TL, net asgari ücret evli eşi çalışmayan biri için 2879.57, net asgari ücret evli, eşi çalışmayan ve bir çocuklu olduğu zaman 2919.81 TL. Net asgari ücret evli eşi çalışmayan iki çocuklu olunca 2960,6 TL alıyor arkadaşlar. Net asgari ücret evli eşi çalışmayan artı 3 çocuklu ise 3013.72 TL tutarında oluyor arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.